Hayatımın en karanlık anında, kardeşimle yaşadığım inanılmaz sırrı ifşa edeceğim. Merhaba, ben Elif, 22 yaşındayım. İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde, annemle ve 17 yaşındaki kardeşim Aylin'le yaşıyorum. Babamız 10 yıl önce vefat etti, bize geride kalan küçük bir apartman var. Annem çalışıyor, annemin maaşı ve babamızın emekliliği sayesinde geçimimizi sağlıyoruz. Maddi olarak zor durumda olmamakla birlikte, hayatımız sıradan ve sakin bir şekilde sürüyordu. Annem işi bittikten sonra eve erken döner, yemeklerimizi hazırlar, ev işlerini hallederdi. Bazen arkadaşlarının yanına gider ya da spor salonuna. Kendine özen gösteren, sağlığına dikkat eden bir kadındı annem. Benim çocukluk arkadaşım olan Murat ve onun kardeşi, kardeşimle aynı yaşta. Okulda sık sık birlikte çalışırdık. Zaman zaman Murat ve kardeşi Aylin, birlikte bizim evde ders çalışırlardı. Aslında ben Aylin'den sadece bir yaş büyüğüm ama ona abla gibi davranırım. Bir gün üniversiteden eve dönerken kapıma anahtarla sessizce girdim. Kapıyı açar açmaz, televizyonun karşısında oturan kardeşim Aylin'i gördüm. Ama o sırada üzerindekiler ve duruşu karşısında donup kaldım. Gözlerimle gördüklerime inanamadım. Aylin tam karşımdaydı ama o an her şey bir anda değişti. Aylin beni görünce korktu, "Ne zaman geldin? Bu kapıdan nasıl girdin?" diye sordu çekinerek. "Anahtarım var, biraz yorgundum, dinlenmek istedim," dedim. O da bana yaklaştı ve "Yorgun muyum yoksa gördüğün şeyden mi rahatsız oldun?" diye alaycı bir tonla sordu. Şaşkınlıkla ona baktım ama cevap vermedim. Gülerek "Tamam, ben sana biraz ilaç getireceğim, bu manzaraya alışman lazım," dedi. O an ne yapacağımı bilemedim. Kardeşimin böyle cesur ve farklı davranması beni çok şaşırttı. Odaya gidip kıyafetlerimi değiştirdim ve hemen yatmak istedim. Neredeyse bayılacak gibiydim. Ama kısa bir süre sonra kapım tekrar açıldı. Aylin elinde küçük bir kutuyla içeri girdi, ilaçlarını vermek için. Kardeşim o gün çok cesurdu, neden böyle davrandığını anlamıyordum. O an benim aklıma sapkın düşünceler geldi, daha önce hiç hissetmediğim türden. Kendi kendime bunlar nasıl düşünceler? Kardeşimle böyle şeyler olabilir mi, diye sordum. Ama o davranışları görünce kafam karıştı. Kardeşim bana böyle yaklaşınca, ben de kendimi kontrol edemedim. Kapıyı kapattım ve bu düşünceleri bırak, daha önce böyle bir şey yaşamadım, dedim kendi kendime. 1,5 saat kadar uyudum. Sonra mutfağa çıktım, annem ve Aylin yemek yapıyorlardı. Yemek sırasında kardeşim sürekli bana bakıyor, göz göze geldiğimizde gülüyordu.
Bu davranışlar kafamı iyice karıştırdı. O gün dersim vardı, yemeği hızlıca yedim ve dışarı çıktım. Dersi beklerken Murat beklenmedik bir anda yanıma geldi. "Neden dalgınsın, ne düşünüyorsun?" diye sordu. "Hiçbir şey," dedim. O ise, "Yok öyle kolay, gözlerin başka yerdeydi," diye ısrar etti. Birden ona, eğer birinden hoşlanıyorsan, bunu ona nasıl gösterirsin, diye sordum. Murat, önce onu tanıman lazım, sonra yollarını buluruz, dedi. Ben, önemli değil, kim olduğunu bilmiyorum, dedim. O da, peki o kişi yakınındaysa, diye sordu. O en kolay yol, dedi. Bana onu yemeğe davet edebilirsin, içine bir şey katabilirsin, diye anlattı. Ne diyorsun sen, diye şaşırdım. Canlandırıcı bir şey, o kadar, dedi. Peki kim olduğunu bana söylemeyecek misin, dedim. Hayır, o başka biri, dedi. Sonra kafam karıştı. Murat'ın söylediklerinin hepsi, son zamanlarda kardeşimin bana karşı sergilediği davranışlara tam uyuyordu. Bunu düşündükçe aklımda delice bir fikir belirdi. Bu fikri Murat'ın önerisiyle denemeye karar verdim. Bir gün annem arkadaşının evindeydi, birkaç saat uzaklaşmıştı. Ben de Murat ve kardeşiyle beraber evdeydim. Kardeşim ve ben aynı üniversitedeyiz, hatta arkadaşız. Bu yüzden kardeşimle Murat'ın kardeşi iyi tanışıyor. O gün, Murat'ın söylediği gibi, kardeşime hazırladığım içkiye küçük bir şey koydum. Başta ne yapacağımızı bilmiyorduk, sınırları kaybettik. Kim kiminleydi, ne olduğunu bile anlamadık. Her şey kontrolden çıktı. Ama en tuhafı, kardeşimle başıma gelenlerdi. Ondan sonra yaşananlar, hayatımız boyunca unutamayacağımız türdendi. Ve o an anladım ki, bu olaylar bizi tamamen değiştirecekti. O günün sabahı, normalden farklı bir huzursuzlukla uyandım. İçimde garip bir sıkıntı vardı, sanki hayatımın dönüm noktası çok yakınmış gibi hissediyordum. Elimde kalan son parçalar, o gece yaşadıklarımızın karmaşasında kaybolmuş gibiydi. Aylin'le aramızdaki o anlamsız, karmaşık bağ beni hem korkutuyor hem de büyülüyordu. Merhaba, ben Elif. Olayların içinden geçerken, kafamda binlerce soru, karşımda ise sessiz bir Aylin vardı. Gözlerini benden kaçırıyor, anlam veremediğim bir gülümsemeyle bana bakıyordu. O an, her şeyin başka bir yöne kaydığını fark ettim. Kardeşimle aramızdaki sınırlar belirsizleşmişti, bir yandan korkuyor, bir yandan da bu tuhaf yakınlığı anlamaya çalışıyordum. O sabah, annem işe gitmek üzere hazırlanırken, evin içinde garip bir gerilim vardı. Aylin ve ben, yemek masasının etrafında otururken göz göze geliyorduk ama kelimeler dökülmüyordu.
Suskunluk, konuşmaktan daha gürültülüydü. Kardeşim sürekli bana bakıyor, ben ise onun bakışlarının nedenini çözmeye çalışıyordum. Annem kapıdan çıkarken, "İyi olun, akşam görüşürüz," dedi. Ama ben biliyordum, o gün her şey değişecekti. Aylin'le aramızda görünmez bir duvar vardı ve bu duvar her an yıkılabilirdi. O gün üniversitede derslerimden sonra, aklım hala evdeydi. Kardeşimin davranışları, Murat'ın sözleri, içime düşen o karanlık düşünceler. Hepsi birbirine karışmıştı. Murat, yanıma yaklaşıp "Aylin'in sana bakışları değişti, sen fark ettin mi?" diye sordu. Evet, fark ettim ama anlam veremiyorum, dedim. Murat'ın gözlerinde hem bir endişe hem de bir merak vardı. Belki de bu, yeni bir başlangıçtır, dedi. O an, kelimeler kulağıma bir şarkı gibi çalındı ama içimde bir fırtına kopuyordu. Akşam eve döndüğümde, Aylin yine garipti. Üzerinde incecik bir bluz ve dar bir kot vardı, saçları hafifçe dağınık, yüzünde tuhaf bir ifade vardı. Bana yaklaşırken, kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. O an, aramızda geçen sessiz anlaşmaların ağırlığını hissettim. Kardeşim o gece bana, "Elif, bazı şeyleri gizlemek zorundayız," dedi. Sesindeki ciddiyet beni şaşırttı. Neden? Ne gizliyorsun Aylin, diye sordum. Gözlerinde bir an için kaybolan o ışık, aniden parladı ve bazen insan, kendinden bile korkar, dedi. O sözler, kafamda bir yankı gibi çaldı durdu. Kardeşimin içindeki sırları çözemiyordum ama emin olduğum tek şey, hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağıydı. İçimde büyüyen bu karmaşa, beni hem korkutuyor hem de çekiyordu. İlişkimizin sınırları bulanıklaşırken, ben kendimi bir çıkmazda bulmuştum. Bu çıkmazdan kurtulmak için bir yol ararken, hayatımızın daha da karmaşık bir hal alacağını bilmiyordum. Ve o gece evde yaşananlar benim için hem bir uyarı hem de bir başlangıçtı. Kardeşimle aramızdaki sessiz savaş, dışarıdan kimsenin anlayamayacağı bir sır haline gelmişti. Ama en beklenmedik an, henüz kapımızı çalmamıştı. O akşamın karanlığı çökerken, evin içi sessizliğe bürünmüştü. Aylin ve ben, odamızda oturuyor, birbirimize kelimelerle değil bakışlarla anlam vermeye çalışıyorduk. Ama o bakışlar, içinde saklı birçok şeyi taşıyordu: korku, merak, tutku ve belki de suçluluk. Merhaba, ben Elif. O anlarda hissettiklerimi anlatmak zor, içimde kopan fırtına dışa vurulamayan bir sır gibi saklanıyordu.
Kardeşimle aramızdaki o tuhaf elektrik, beni hem korkutuyor hem de kontrolümü kaybetmek üzere olduğumu hissettiriyordu. Aylin, üzerindeki ince askılı bluzuyla, dar siyah taytıyla bana yaklaştı. Saçları hafifçe dağınık, dudakları hafifçe aralıktı. Gözlerindeki gizemli parıltı, beni adeta büyülüyordu. Elif, dedi yumuşak bir sesle, bize ne olduğunu sen de hissediyorsun, değil mi? Cevap vermekte zorlandım. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Evet, dedim sonunda, ama ne yapacağız, bilmiyorum. O an, kardeşim bana doğru eğildi. Elleri titriyordu ama gözlerindeki kararlılık netti. Bir şeyler çok yanlış ama kendimizi durduramıyoruz, dedi. Odanın havası ağırlaştı, nefes almak güçleşti. Kardeşimle aramızdaki sınırlar tamamen erimişti. O an, yıllardır bastırdığım duygular yüzeye çıktı. Korku ve çekim arasındaki ince çizgide yürürken, aklımda binlerce soru dönüyordu. Dışarıdan bakıldığında belki sadece iki kardeşin arasında geçen sıradan bir an gibiydi. Ama içimde yaşadığım fırtına, anlatılmaz bir karmaşaydı. Aylin'in dokunuşu, tenimde bir elektrik dalgası gibi yayılıyordu. Bir anda, bunu kimseye anlatamayız, dedi. Annemiz, Murat, çevremizdekiler. Herkes için gizli kalmalı. O sözler, yüreğime bir hançer gibi saplandı. Kardeşimin gözlerindeki kararlılığı gördükçe, bu durumun daha da karmaşıklaşacağını anladım. Peki ya biz? Bu neye dönüşecek, diye sordum titreyen bir sesle. Aylin, yüzünü bana yaklaştırdı ve fısıldadı. Bilmiyorum Elif, ama bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O gece, odamda uyuyamadım. Kafamda binlerce düşünce, kalbimde onlarca duygu birbirine karışıyordu. Kardeşimle aramızdaki bu sır, bizi hem birleştirmiş hem de ayırmıştı. Sabah olduğunda annem hala evde yoktu. Aylin ve ben kahvaltı masasında sessizce oturuyorduk. Göz göze geldiğimiz anlarda kelimelere gerek kalmadan her şeyi anlıyorduk. Ama dışarıda, evimizin kapısında bekleyen bir sürpriz vardı. O kapı, hayatımızı tamamen değiştirecek o sürpriz. Ve o an, içimde bir korku ve merak dalgası yükseliyordu. O kapı açıldığında, her şey daha da karmaşıklaşacaktı. O kapının ardında kim olduğunu görür görmez, kalbim yerinden çıkacak gibi attı. Evimizin önünde, yıllardır tanıdığımız ama hayatımızda bu kadar yakın olmamış birisi duruyordu, Murat.
Üstelik yanında kardeşi Zeynep de vardı. İkisi birlikte, yüzlerinde gizemli bir ifadeyle kapıda bekliyorlardı. "Merhaba, ben Elif." O an, içimde tuhaf bir karışıklık hissettim. Murat'ın gelişi, sanki bizi izleyen görünmez bir el tarafından planlanmış gibiydi. Kardeşimle aramızdaki o karmaşık bağın içinde kaybolmuşken, Murat'ın ve Zeynep'in varlığı işleri daha da karıştıracaktı. Murat gülümsedi, "Merhaba Elif, Aylin. Biz de biraz vakit geçirmek istedik," dedi. Ama gülümsemesinin arkasında başka şeyler vardı, bunu hissedebiliyordum. Zeynep ise utangaç ama aynı zamanda cesur bir tavırla içeriye adım attı. Üzerinde dar kesim bir elbise vardı, siyah ve hafifçe parlak, saçları omuzlarından hafifçe dalgalanıyordu. Gözleri, gizemli bir davetiyeye benziyordu. Kardeşim ve Zeynep arasında sanki görünmez bir çekim vardı. O an fark ettim ki, bu iki kardeş daha önce hiç olmadığı kadar yakınlaşmıştı. Ama benim içimde, Aylin'le aramızdaki karmaşıklık daha da derinleşiyordu. Murat, "Annemizin yokluğunda biraz rahatlayabiliriz," dedi. Bu söz, evin içinde sıra dışı bir atmosferin başlayacağının habercisiydi. Hepimiz bir anda başka bir dünyanın kapılarını aralamış gibiydik. Bir süre sohbet ettikten sonra, Murat ve Zeynep odalara dağıldılar. Aylin ve ben ise mutfakta kaldık. Göz göze geldiğimizde, aramızdaki gerginlik daha da arttı. "Ne yapıyoruz biz, Elif?" diye fısıldadı Aylin. "Bilmiyorum," dedim, ama gitmemiz gereken bir noktaya doğru ilerliyoruz gibi. O an, ne yapacağımızı tam olarak bilmeden, hayatımızın en karmaşık ve tutkulu dönemine adım attığımızı hissettim. Bu gece sırlarımızın sınırlarını zorlayacak ve hayatlarımızı sonsuza dek değiştirecek bir gece olacaktı. Ama henüz bilmiyordum, asıl fırtına daha yeni başlıyordu. Evdeki atmosfer giderek yoğunlaşıyordu. Murat ve Zeynep'in gelişi, bizim aramızdaki karmaşık duyguları daha da alevlendirmişti. O gece sınırların tamamen belirsizleştiği anlar yaşanacaktı. Merhaba, ben Elif. O akşam, içimdeki korku ve merak karışımı duygularla, kardeşim Aylin'le birlikte otururken, ne yapacağımızı bilemiyorduk. Murat ve Zeynep'in varlığı, sanki bizi gözlemliyormuş gibi hissettiriyordu. Murat, "Hadi biraz rahatlayalım," dedi ve odanın ortasında küçük bir müzik sistemi açtı. Hafif bir müzik odada yankılanıyordu. Zeynep, üzerindeki siyah elbiseyle bize hafifçe gülümsedi. Gözlerindeki o parıltı, ortamı daha da erotik bir hale getiriyordu. Aylin bana baktı, gözlerindeki ifadeyi yorumlamak zordu.
"Elif, bu gece farklı olacak," dedi fısıldayarak. Ben de sadece başımı sallayabildim. İçimde hem korku hem de heyecan vardı. Murat hareketlerini yavaşça artırırken, Zeynep de bize yaklaşmaya başladı. O an, sınırların tamamen ortadan kalktığını hissettim. Aylin ve ben, Murat ve Zeynep arasında gidip geliyorduk. Kimin kimi çektiğini, neyin doğru olduğunu anlamak imkansızdı. Kardeşim Aylin, cesaretini toplayıp üzerimdeki ince bluzun düğmelerini birer birer açmaya başladı. Teninin sıcaklığı ve nefes alışları, içimde farklı duyguların uyanmasına neden oldu. Murat ise bana dokunurken, bedenim istemsizce yanıt veriyordu. Başta dirensem de, bu karmaşık oyunun içinde kaybolmaya başlamıştım. Zeynep'in gözleri, adeta beni keşfetmeye, sınırlarımı zorlamaya çağırıyordu. O anlarda, tüm dünyadan kopmuş gibiydim. Sadece dört kişi, karanlık bir odada, kendi kurallarımızı unutarak yeni bir oyun oynuyorduk. Ama en tuhaf olanı, kardeşimle aramızdaki bu garip bağın giderek güçlenmesiydi. Bu gece her şeyin başlangıcıydı ve hiçbirimiz bundan sonrasını tahmin bile edemiyorduk. Ve o an, hayatımızdaki tüm dengelerin altüst olacağının farkındaydım. Her şey kontrolden çıkmak üzereydi. Üzerimdeki ince bluzun düğmeleri birer birer açılırken, kalbim deli gibi atıyordu. Kardeşim Aylin'in parmakları tenime dokunuyor, her hareketiyle içimde hem korku hem de bilinmeyen bir çekim uyanıyordu. O an kendimi tamamen çaresiz, kontrolümü yitirmiş hissediyordum. Merhaba, ben Elif. O gece yaşananlar, hayatımda asla unutamayacağım bir dönüm noktası oldu. Kendimi, yıllardır bastırdığım duyguların esaretinde buldum. Kardeşimle yaşadığım bu karmaşık ilişki, beni hem şaşkına çevirdi hem de derin bir iç hesaplaşmaya sürükledi. Murat'ın elleri üzerimde dolaşırken, Zeynep'in bakışları üzerimdeydi. O an, dört kişinin arasında kaybolmuş, neyin doğru neyin yanlış olduğunu ayırt edemez hale gelmiştim. Sınırlar tamamen silinmişti. Aylin bana fısıldadı, "Elif, bu gece her şeyi unutalım." O sözler, içimdeki korkuyu biraz da olsa hafifletti. Ama aynı zamanda daha büyük bir bilinmezliğe sürüklüyordu. Bir yandan yaşadığımız bu yoğun duygular, diğer yandan vicdanımın derinliklerinde yankılanan suçluluk hisleri arasında sıkışıp kaldım. Neden böyle oluyoruz? Bu nasıl mümkün olabilir, diye düşündüm. Murat ve Zeynep'le yaşadığımız anlar, beni hem büyülüyordu hem de korkutuyordu. Kardeşimle aramızdaki o yasak bağ, tüm mantığımı alt üst etmişti. O gece bedenlerimiz ve ruhlarımız birbirine karışırken, aklımda tek bir soru vardı: bundan sonra ne olacak?
İçimdeki karmaşık duygular, beni çaresiz bırakırken, yaşananların sonuçlarını düşünmek bile istemiyordum. Ama biliyordum ki, bu gece hayatımızın en karanlık sırlarını ortaya çıkaracaktı. Ve o an, kalbimde derin bir sızıyla anladım ki, bu hikaye daha yeni başlıyordu. O gece yaşananların ardından, zihnimde fırtınalar kopmaya başladı. Her şeyin kontrolden çıktığını, sınırların tamamen kalktığını görmek beni hem korkutuyor, hem de tarifsiz bir merakla çekiyordu. Ama en büyük şok, asıl olayın bundan sonra başlayacak olmasıydı. Merhaba, ben Elif. O anlarda yaşadığımız karmaşık ilişkiyi anlamlandırmaya çalışırken, beklenmedik bir haberle sarsıldım. Murat, ansızın yüzündeki sır dolu ifadeyle yanıma yaklaştı ve "Elif, sana söylemem gereken çok önemli bir şey var," dedi. Kalbim hızlı hızlı çarparken, "Nedir o?" diye sordum. Murat derin bir nefes aldı ve "Biliyorsun, biz uzun zamandır kardeşlerimizle birlikteyiz. Ama aslında bu bir tesadüf değil. Aylin ve Zeynep'in bizim ailemizle çok daha derin bağları var," dedi. Şaşkınlıkla ona baktım, anlam veremiyordum. "Ne demek istiyorsun? Bizim ailemizle ne gibi bağlar?" diye sordum. Murat gözlerimi kilitledi ve "Aslında biz kardeş değiliz, ama annelerimiz yıllarca gizli bir sır sakladı. Aylin ve ben aynı zamanda kuzeniz," dedi. Bu sözler beynimde patlayan bir bomba gibiydi. Kardeşimle aramızda yaşananların anlamı tamamen farklı bir boyuta taşınıyordu. Kalbimde korku ve şaşkınlık birbirine karışmıştı. O an anladım ki, hayatımız boyunca saklanan sırlar, şimdi gün yüzüne çıkmaya başlamıştı. Bu karanlık sır, bizi birbirimize daha da bağlarken, aynı zamanda büyük bir karmaşanın içinde sürüklüyordu. Murat devam etti, "Bundan sonra her şeyin değişeceğini bilmelisin. Bizimle birlikte yeni bir yolculuğa çıkacaksın. Ama dikkatli olmalısın, çünkü bu yolculuk çok tehlikeli." O an, hayatımdaki tüm dengeler altüst oldu. Kardeşimle yaşadığım ilişki, sadece bizim değil, ailemizin de karanlık sırlarının bir parçasıydı. Ve en şaşırtıcı olanı, bu sırrın daha derinlerde, henüz keşfedilmemiş daha büyük sırlar barındırmasıydı. İçimde büyüyen merak ve korku, beni bilinmez bir geleceğe sürüklüyordu. O andan itibaren, hayatımızın rotası tamamen değişmişti. Ama asıl fırtına henüz başlamamıştı. Murat'ın söyledikleri beynimde yankılanırken, içimde bir boşluk oluştu.
Aylin ve benim sırlarımızın, aslında çok daha büyük ve karanlık bir ailenin parçası olduğunu öğrenmek, hayatımı tamamen altüst etmişti. Ama asıl şok, bu sırrın sadece başlangıç olduğunu fark ettiğimdeydi. Merhaba, ben Elif. Murat'ın anlattıklarıyla sarsılırken, bir yandan da içimde büyüyen korku ve merakla baş etmeye çalışıyordum. Aylin ve benim aslında sadece kardeş değil, aynı zamanda kuzen olduğumuzu öğrenmek, kafamda binlerce soru işareti yarattı. O gece Murat bana gizli bir kutu gösterdi. Bu, annelerimizin yıllardır sakladığı günlükler, dedi. İçinde her şeyi bulacaksın. Kutuyu açtığımda sararmış sayfalarda ailemizin karanlık geçmişine dair notlar, gizli ilişkiler ve yıllardır saklanan sırlar yazıyordu. Sayfalar ilerledikçe annemizin gençliğinde yaşadığı büyük bir aşkın, bu karmaşık aile bağlarını nasıl yarattığını anladım. Aylin ve benim hayatlarımız, sadece bizim seçimlerimizin değil, geçmişte yapılan hataların da sonucuymuş. Murat, bu sırlar ortaya çıkarsa, herkesin hayatı değişir, dedi. Ama seninle paylaşmak istedim çünkü artık gizli kalamaz. O gece ailemin geçmişiyle yüzleşirken, kardeşimle aramızdaki ilişkiyi de yeniden sorgulamaya başladım. Karanlık bir labirentin içinde kaybolmuştuk ve çıkış yolu görünmüyordu. Bir yandan bu sırların ağırlığı beni yıpratırken, diğer yandan gerçekleri öğrenmenin verdiği bir güç vardı içimde. Ama bu güç, beraberinde büyük bir sorumluluk getiriyordu. Gelecekte karşılaşacağımız zorluklar, bu sırların gölgesinde şekillenecekti. Ve ben, bu karanlık yolculuğa hazır olup olmadığımı bilmiyordum. Ama bir şey kesindi, hayatımız artık asla eskisi gibi olmayacaktı. Ve bu karanlık sırların ardındaki gerçekler, bizi bekleyen fırtınanın sadece ilk damlalarıydı. O gece elimdeki sararmış sayfalar ve içimde büyüyen korku ile birlikte, hayatımızın en karanlık dönemine adım attığımızı anladım. Her sayfada yeni bir sır, her satırda geçmişimizin gölgelediği gerçekler vardı. Merhaba, ben Elif. Ailemizin sakladığı bu gizemli sırlar, hem beni hem de Aylin'i derin bir girdaba çekiyordu. Kardeşimle aramızdaki bağ, sadece kan bağı değil, geçmişin ağır yüküyle örülmüş karmaşık bir yapıya dönüşmüştü. Murat'ın anlattıkları sadece bir başlangıçtı. O gece Zeynep'in de katılımıyla yaşananlar artık tamamen kontrolden çıkmıştı. Biz dört kişi, karanlık bir oyunun içinde, hem birbirimize hem de kendimize karşı sınırlarımızı zorluyorduk.
Her şeyin doruk noktasıydı, duygular, tutku, suçluluk ve korku iç içe geçmişti. O anlarda bedenlerimiz adeta birbiriyle konuşuyor, kelimeler anlamsızlaşıyordu. Ama en tehlikelisi, bu karmaşanın içinde kaybolmamızdı. İçimde, bu nereye varacak? Bize ne olacak, diye sorular yankılanıyordu. Ve o anda kapı aniden çalındı. Kapıyı açtığımızda karşıda annem duruyordu. Yorgun ve endişeli yüzüyle, evde neler oluyor, diye sordu. O an, her şeyin ortaya çıkabileceği ve hayatımızın sonsuza dek değişebileceği korkusuyla donup kaldım. Kardeşim, Murat, Zeynep ve ben, dört kişi, birbirimize bakarken, yaşananların ağırlığı omuzlarımızda hissediliyordu. Annemin varlığı, tüm sırların açığa çıkmasına neden olacak mıydı? Yoksa bu karanlık sırlar, sonsuza dek gizli mi kalacaktı? İşte o an, hayatımızdaki en büyük dönemeçteydik. Ve bu dönemeç, bizi neyin beklediğini bilmiyorduk. Tek bildiğimiz, artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağıydı. Ve bu hikaye, daha önce hiç kimsenin duymadığı karanlık sırlarla dolu bir yolculuğun başlangıcıydı. O an, annemin yüzündeki endişeyi ve şaşkınlığı görür görmez, içimde tarifsiz bir korku yükseldi. O an her şeyin açığa çıkabileceğini, ailemizin en karanlık sırlarının ortaya dökülebileceğini hissettim. Merhaba, ben Elif. Yıllardır saklanan, gizlenen her şeyin bugün sona erebileceği bu an, hayatımızın en kritik noktasıydı. Annem kapıyı açmış, içeri adımını atmıştı ve biz dört kişi, aramızdaki sessizlikle konuşuyor gibiydik. Aylin'in gözleri benden kaçıyor, Murat'ın yüzünde bir kararlılık vardı ama aynı zamanda bir endişe de seziliyordu. Zeynep ise sessizce köşede duruyordu, sanki bu anın ağırlığını taşıyamaz gibiydi. Annem, neler oluyor? Bana söyleyin, diye sesini yükseltti. O an, kelimeler boğazımda düğümlendi. Ne söylemeliydim? Neyi itiraf etmeli, neyi saklamalıydım? Zaman donmuş gibiydi. İçimdeki fırtına dışa vurmak üzereydi ama aynı zamanda susturulmaya çalışılıyordu. Kardeşimle aramızdaki o karmaşık bağ, artık geri dönülemez bir noktadaydı. O akşam, evimizin içinde yaşananlar, hayatımızdaki en büyük dönemeçti. Annemizin karşısında dururken, sırlarımızın ağırlığı omuzlarımızdaydı. Ve o anda içimde bir ses fısıldadı: bu son değil, bu sadece başlangıç. Gözlerimi kapattım, derin bir nefes aldım ve hayatımızın bundan sonra neye evrileceğini düşünmeden edemedim. Çünkü biliyordum ki, bu hikayenin devamı, çok daha karanlık ve karmaşık sırlar barındıracaktı. Ve şimdi soruyorum, sizce biz bu karanlık sırların arasında nasıl yol alacağız? Hayatımızın en büyük sırrı, henüz tam anlamıyla ortaya çıkmadı.